Doğumunda Rahel'e korkmaması söylendi.
Evet. Evet.
Korkma çünkü başka bir oğlun var. Ama cevap vermedi. İncil onun ölürken oğlunun adını Ben Oni koyduğunu, yani üzüntü içinde olduğunu söylüyor. Ona korkmaması söylendi. Ayrıca insanlar Eli'nin kızına korkmamasını söyledi. Fakat Isabot olarak adlandırılan oğlunun adının anlamı görkemin ayrılığıdır. Luka kitabında melek Kutsal Meryem'e korkmamasını söyledi. Fakat korkmaması için büyük bir sebep vardı. Gelen kişi korkuyu alıp esenlik yapacak.
Doğru.
Lütfen bize Mesih'in gelişi, korkuyu ortadan kaldırıp esenliği nasıl getireceği hakkında ışık tutun. Buyurun.
Rahel'in koyduğu adın doğal adlandırma olduğunu düşünüyorum. Yakup tarafından konulan isimse bir inanç ismiydi. Doğaya göre o kederin oğluydu. Bu bana Matta ikinci bölümde olanları hatırlatıyor. Rahel çocukları içine alıyor ve onlar olmadığı için teselli edilmek istemiyor. Zalim ve acımasız Herod, Betlehem ve diğer şehirlerde erkek çocuklarını öldürttü. Sanki Mesih'te doğduğunda kederlerin oğlu gibiydi. Tekrar sağ elin oğlu olarak gelecek. İbraniler dokuza yirmi sekizde dediği gibi, ikinci kez günah yüklenmek için değil, kurtuluş getirmek için kendisini bekleyenlere görünecektir. Onun ilk gelişi ulusun kederiyle ilgilenmek içindi. Özellikle de onu çarmıha gerip öldürdükleri zaman. Mesih, Kudüs'ün kızlarına kendiniz ve çocuklarınız için ağlayın dedi. Fakat Mesih ikinci kez sağ el oğlu olarak gelecek ve tüm düşmanları onun ayakları altına serilecek.
Mesih'in ikinci gelişinde Yuhanna kitabında söylediği gibi onun görkemini gördük. Isabot gibi değil. Babanın tek oğlunun görkemi olarak göreceğiz.
Doğru, doğru, doğru.
Ve gelecekte başında tacıyla gelecek. Kimdir bu yüce kral? O Rab'dir, güçlü ve yiğit. Savaşta yiğit olan Rab.
O Rab'dir güçlü ve yiğit, savaşta yiğit olan.